İnşallah balık tutuyor ya.
dört Şubat iki bin yirmi bir Kuşadası Kofana Avı.
Balık abi.
Evet. Balık mı değil mi dedik ama muhtemelen balıktır.
Balık buraya gelmiş demek.
Balık mı Veysi?
Balık abi.
İnşallah, hadi bakalım çek.
Senin
Kalama döndü ama çok uzakta olduğu için abi kaç metre?
Yok abi, balık var ya.
iki yüz elli metrede.
Yer değiştiriyor demek. Gitmiş şuna göre balık var üzerinde.
Abi.
Şuraya yakın ya.
Ahtapot da olabilir.
Yok ya, balık.
Balık mı? Hadi bakalım.
Benim nasıl çektim balığını.
Ha, evet evet.
Canlı zargananın kofana avı. Bugün
Şefte.
Siftah Hasan abiden geldi. Sonra Almancı Ümit aldı bir tane. İki tane etti.
Oo, bugün alan oldu hani.
Bayağı oldu. Tabii. Üçüncüsü şimdi Veysi çekiyor. Bakalım nasıl bir şeymiş. Tekne tam üstünden geçti dedim. Tekne herhalde kalamasını çeviriyor. Ama tekne sola gittikten sonra halen dönüyor. O zaman anlaşıldı ki balıktır. Balık değil mi halen Veysi?
Balık abi.
Tamam. Ama fazla büyük değil değil mi?
Yok.
Bu ne lan?
dört Şubat iki bin yirmi bir Kuşadası yazdan kalma bir gün. Hava sıcaklığı yirmi derece.
Röportaj da yapıyorum yani.
Evet, İlyas abi neredeyse bir haftada zargana alamıyor.
Ana.
Evet, bir haftada almıyor değil mi?
Dört gün oldu lan.
dört.
Yok mu? Dört gün. Bir hafta deme.
Tamam, bugün yarın alamazsın bir hafta abi. Tamam işte.
Bak bak. Beddua ettik neredeyse.
Ha, Ümit'i bıraktı. Bu zargana yüzmüyordu. Yüzmediği için Ümit botla geldi. Aldı gitti, iki yüz elli metreye bıraktı.
Abi ya ileri götürdüm mü var abi.
Tabii.
Orada bekleyen Ümit mi?
Yok. Ümit nerede? Gözükmüyor. Kafa vuruyor mu?
Kalama çok uzak abi.
He, ben kalamaya bakmadım çünkü.
Vuruyor ya balık.
Hadi canım.
Allah Allah. Balık tabii canım.
Ka- kalamayı kapat.
Yok yok kapatmayacaksın kalamayı. Yani. Açık biraz şans var olsun.
Gerçi balon büyüklüğüne göre ayarlaman lazım sana.
Yapar onu o.
Balık bayağı uzakta Mehmet abi.
Tabii canım misine bitmişti ya.
iki yüz elli Katana dört bin üç yüz metre misin alıyor sıfır yirmi beşlik. Tekneyle götürdüğü için yaklaşık ne kadar kalmıştı? yirmi yirmi beş metre kalmıştı. Düşün ya.
Hayır abi ya, daha uzakta.
Uzakta evet.
Suyun üstüne çıkmadım daha.
Yani iki yüz iki yüz yetmiş metreden vurdu.
Parka götür parka.
Oltalar karıştırıyor. Bu da mı zargana?
Yok, o ibibik. Ha, bir tane de ibibikten şey aldı. Cemal abi aldı kofanayı. Doğru. on ikide bir buçuk kilo falan.
Eski de şimdi karışması da iyi.
Ufak da değil Mehmet abi.
Kepçe nerede?
Kepçe araba orada var.
Var mı kepçe burada? Yoksa kepçe sanmasın.
Şeyi Ömür, senin kepçe nerede? Ömür abi. Senin kepçe nerede abi?
Hadi kepçe yok mu bugün?
Hasan abi arabadan alsana.
Gerek yok ya.
Yok yatırıyor.
Burada bak elli elli altmış lira.
Ömür havlu atar ya.
Hemen havluyla alırım.
Vay, Ömür, Ömür havlun atar.
Sen şuraya sok onu.
Balık gelsin de Allah'ın izniyle. Bir balığa görelim.
Şununla alalım mı?
Yok, onunla olmaz.
Onunla olmaz.
Onunla olmaz.
Balık ufak değil abi.
Gerçek mi?
Yok ufak değil.
beş kilo falan mı?
Aman ha.
beş kilo yok ya.
beş kilo balık çekemez öyle.
Ne çekemez ya sen de hayret.
Hayır, çeker de şey, kalamayı böyle hızlı çeker.
Uzun mesafeden geldi balık, yoruldu.
Evet.
İşine bitmişti.
Şöyle.
Şeyi, arabadan kepçeyi alsak mı Mehmet abi?
Gerek yok ya.
Getir ya, yoruldu biraz. Buraya kadar şöyle.
Kaçırmayasanız da.
Güzel kafa atıyor ya. Kafa atıyor yani, yaklaştı kafa atıyor. Orada yaklaştı. Var yine abi iki kilo, iki kilosu var abi.
Var mı? İnşallah, hadi bakalım gelsin.
Şuraya önüne getirsin, oradan alalım.
Balık geldi, evet. Balıkmış. Yok ya. Fazla büyük değil ya. Bir kilo üstü. Onu sağ tarafa al Veysi.
Böyle alalım abi.
Sağa bak, sağa bak. Şunu bak kalacak şöyle.
Sağ sağ.
Sen geç bu tarafa geç.
Şey ya, bu tarafa bu tarafa.
Tamam abi acele etme ya.
Ha hadi.
Alırız.
Tamam, balığı görüyorsun sen, ona göre geç.
O. Hadi kaldır iyice sabunu ortaya. Kaldır kaldır iyice sabunu kaldır. Ha.
Çekil abi.
Ha, ortaya al onu.
Aç abi.
Aman usta Ömür.
Al abi.
Tamam, kaldır kaldır. Kepçe olmadan. Evet.
Ben sana kardeşim.
Aa, anasını yandan geldi.
Bir kilo iki yüz vardır abi.
Buyur be Ömür Usta. Kim fırlattı?
Evet arkadaşlar.
Yutmuş abi.
Bitmiş değil mi? Herkese iyi seyirler. Lütfen videolarımızı beğendi yapmayı unutmayın. Ayrıca abone olmayı da unutmayın.
Operasyon tamam.
Hı.
Benim ben küçük ya.